Merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul ili Sancaktepe ilçesi Çetinler Sürücü Kursu'nun konuğuyuz. Derya hocamızla birlikte size bir tam tur sınav veya eğitim videosu çekeceğiz. İnşallah size faydalı olacak. Hocam hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Öncelikle sınava geldiğimizde giriş belgemizi, kimliğimizi verdik.
Evet.
Resmimiz çekildi. Sonra ilk olarak kaput açalım diyor değil mi hocamız? Evet arkadaşlar, kaputu nasıl açacağımızı gösterelim. Bakın. Şu mandalı hocamız çekti. Ön tarafta yine bir mandal daha var kaputun altında. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şunu sıktı hocamız. Evet, kaldırıyoruz. Kaputu sabitliyoruz. Şimdi hocam burada olması gerekenleri bize bir anlatır mısınız?
Motor, motor yağ koyma yeri, yağ ölçüm çubuğu, cam silme suyu, motor soğutma suyu içinde antifriz var, radyatör kapağı, hava filtresi, akü, artı eksi kutup başları, fren hidrolik yağı, sigorta kutusu.
Bu kadar değil mi hocam?
Evet.
Evet, kaputu kapatıyoruz arkadaşlar. Sıra bagajda, bagaj kısmına geçiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, hocam şu açtığın yeri de bir gösterir misin sana zahmet? Öğrencilerimiz görsünler. Sen şimdi alışıksın, şak diye açtın ama. Bakın görüyor musunuz? Opel işaretinin olduğu yerde bir düğme var. Dokunuyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Şimdi burada olması gerekenler nelerdir?
Yangın söndürme tüpü, üçgen reflektör, kaza ve arıza anlarında şehir içerisinde 30-50, şehirler arası yolda da 100-150 metreye koyuyoruz. İlk yardım çantası, içinde sargı bezi, boyunluk, makas, tendirdiyot vesaire şeyler var.
Bagajın alt kısmında neler var diye sorulursa.
Yedek lastik, kriko, kriko kolu, bijon anahtarı ve çeki demiri.
Evet. Kriko ne işe yarıyordu hocam?
Lastik patladığı zaman da aracı kaldırmaya yarıyor.
Tamam. Bijon anahtarıyla ne yapıyorduk?
Bijonları söküyoruz.
Değil mi? Tekeri sökmek için kullanıyoruz.
Evet.
Çeki demiri de aracımızı çektirmek için kullanılır.
Çektirmek için kullanıyoruz.
Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Araca binmeden şöyle bir lastik kontrolümüzü yapıyoruz. Evet. Dört lastiği de böyle kontrol edip aracımıza biniyoruz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Lastikler patlak olmaz. Biz bunu formalite olsun diye yapıyoruz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Evet. Aracımıza bineceğiz. Koltuğumuzu ayarlayacağız güzelce kendimize göre. Şimdi hocam binmişken onu da bir açayım. Evet hocam, siz koltuğunuzu ayarlarken şöyle ben neredeydi onun düğmesi? Şu hocam. Şu. Heh. Şöyle de aydınlatayım hocam onu. Şöyle aşağı doğru. Evet hocamız koltuğunu ayarlıyor arkadaşlar kendine göre. Değil mi?
Öne, ileriye, geriye, debriyaj pedalına göre kendine göre ayarlıyor. Aracımız manuel vites arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Debriyaja göre koltuğumuzu ayarlıyoruz. Sonra kemerimizi takacağız. Değil mi hocam? Koltuk, kemer. Ondan sonra kontağınızı açıp aracınızı çalıştırıyor muyuz hocam? Yarım açıyoruz.
Yarım kontak yapıyoruz.
Önce yarım açtık arkadaşlar. Anahtarı bir tur çevirdik bakın. İbreler şöyle bir gitti geldi. Ekran ışıkları yandı. Ondan sonra hocam ayna ayarlarımızı mı yapıyoruz?
Evet, ayna ayarlarını yapıyorum.
Bakın şuradan arkadaşlar. Bu araçta ayna ayarı düğmesi burada. Sol tarafta. Sol aynanızı, sağ aynanızı ayarlayın kendinize göre. İçerideki aynanızı da ayarlayın arka camı görecek şekilde. Ondan sonra hocam
İçeriği tanıtıyorum.
araç içi tanıtım yapıyoruz.
Devir saati, benzin göstergesi, hararet göstergesi 90'ı geçtiği zaman da hararet yapmış demektir.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı.
Hız göstergesi, el freni çekili işareti, motor arıza işareti, akü arıza işareti.
Evet.
Kornamız burada.
Evet hocam.
Farlarımızı buradan yakıyoruz.
Şöyle gösterelim.
Evet, bir tane çevirdiğim zaman park farı, ikinci çevirdiğim zaman da kısa far.
Evet hocam.
İtip bıraktığım zaman da uzunları yakıyorum.
Sinyal kolunu ileri doğru itip bıraktığımızda uzun far yanıyor değil mi hocam?
Evet. Evet.
Söndürmek için tekrar itip bırakıyoruz.
Tekrar itip bırakıyorum. Buradan sıfırlıyorum. Selektör veriyorum.
Evet.
Sinyallerimizi buradan yakıyoruz. Sağ sinyal, sola sinyal.
Evet hocam.
Silecek kolumuz burada. Yukarı kaldırdık mı ön camı kendimize doğru çekersek cama su veriyoruz.
Hı hı. Evet, camı yıkadık arkadaşlar kendimize çekince.
Evet. Çevirdiğimiz zaman arka camı,
Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın.
ittiğimiz zaman da arka cama su veriyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu zaten hocalarım size geldiğinizde anlatırlar detaylı bir şekilde.
Aracımız 6 vites, 5 ileri, bir geri.
Hı hı.
Aracımızda iki tane el freni, fren var.
Fren var.
Bir tane el freni, diğeri de ayak freni. Ayak freni giden arabayı durdurmaya yarıyor. El freni de duran arabayı sabitlemeye yarıyor.
Peki iç aydınlatma, işte havalandırma, iç aydınlatmamız.
Buralarda. Hı hı. Bu klima ayarları.
Hı hı.
Soğuk, sıcak, AC klima düğmesi, polen filtresi.
Klima düğmesi zaten değil mi?
Burası artırıyoruz.
Fanın üfleme hızını arttırıyor, azaltıyor.
Evet, fanın üfleme. Evet. Ön cam, maksimum ön cam, ön cam, yüz, ayak ve arka cam.
Hı hı. Evet arkadaşlar bakın bu neydi? Ön camda buhar olduğu zaman açıyorduk değil mi hocam? Buğu gitsin diye.
Hı hı.
Bu da arka camda.
Evet. Evet.
Kare olan, dikdörtgen olan arka, üzeri oval olan ön cam arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet.
Başka bir şey var mı hocam?
Bu kapı kilidi, dörtlü flaşör.
Dörtlümüz buradan yanıyor. Kapılar buradan kilitleniyor. Güzel.
Evet. O kadar.
Araç tanıtımı bu kadar.